Yaşadığımız dünyayı küreselleşen dünya olarak tanımlayabiliriz. Küreselleşen dünyamızda sorunlar, meydan okumalar, riskler, küresel ölçekte etkiler ve sonuçlar yaratıyorlar ve küresel ölçekte geliştirilecek çözümleri gerekli kılıyorlar. Küreselleşen dünyamızda özellikle iletişim, bilişim ve teknoloji alanlarında devrim niteliğindeki gelişmelerle dünyamız küçülüyor. Bu konuyla ilgili kullanılacak anahtar kavramlar şunlardır: Uluslararası ilişkiler, ulus devlet, realizm, idealizm, dünya sistemi, inşa edici yaklaşım, eleştirel kuram, küresel çalkantı, küresel güç kayması. Bu programı izledikten sonra uluslararası ilişkiler nedir? Küreselleşme nedir? Ulus devlet ve aktörler nedir sorularına cevap bulabileceksiniz.
Akademik ve bilimsel çalışmalar temelinde küreselleşen dünyamızı anlama ve açıklama çabasının çok önemli bir alanının uluslararası ilişkiler olduğunu görüyoruz. En genel anlamı içinde uluslararası ilişkiler dünyamızda ülke içi değil, ülkeler arası ilişkileri anlamaya çalışır. Uluslararası ilişkilerde merkezi otorite olmadığı için devletler kendi ülkelerinin alansal güvenliğini korumayı genelde birinci plana çıkartırlar. Bu nedenle de uluslararası ilişkiler genelde devletler arası güvenlik temelli güç ilişkileri olarak düşünülür. Güvenlik gibi ekonomik güç de uluslararası ilişkileri anlama ve açıklamanın çok önemli bir alanıdır. Ekonomik güç kazanma, başka ülkeleri ekonomik kaynaklar ve zenginlikler temelinde sömürme, ekonomiyi güç ve iktidarın önemli bir boyutu gibi kullanma, bu yolla ekonomik zenginlik, gelişim ve kontrol sağlamada uluslararası ilişkiler içinde çok önemli bir amaç ve boyut haline almıştır. Özellikle İkinci Dünya Savaşı'nın ve bu savaş içinde yaşanan faşizm olgusunun yarattığı insan kayıpları, insan trajedisi ve yıkım, ekonomik kalkınmanın demokrasiyle birleşmesinin daha güvenli ve istikrarlı bir dünya yaratacağı düşüncesini güçlendirmiştir. Uluslararası ilişkilerin kapsamı içinde güvenlik, ekonomi, demokrasi ve kültür bize bu alan içinde çok önemli ve belirleyici olan güç kavramını anlamamız için de ipuçları vermektedir. En genel anlamı içinde güç, bir aktörün diğer aktöre bir şey yaptırma kapasitesidir.
Güç iki türlü oluşturulabilir. Askeri ve ekonomik kapasite arttırımı yoluyla ki buna sert güç diyoruz. Ya da diplomatik, kültürel ilişkiler ve ekonomik ilişkilerin güçlendirilmesiyle güç yaşama geçirilebilir ki bu tür güce de yumuşak güç diyoruz. Modern zamanlarda hem sert hem de yumuşak güce, hem caydırıcılığa, hem baskıya, hem de diğerlerinin rızasını alma kapasitelerine sahip olan otoriteler lider oluyor. İkinci Dünya Savaşı sonrası dünya sisteminin temel amacı savaşı engellemek, barış ve istikrarı sağlamaktı. Ekonomi, barışı inşa etmenin ve sürdürülebilir kılmanın önemli bir verisi olarak kabul ediliyor. Ülkeler birbirleriyle ne kadar karşılıklı ekonomik bağımlılık yaratacak ilişkilere girerlerse ve kendi içlerinde ekonomik kalkınma ve istikrar yaratırlarsa dünya o kadar barış içinde yaşanabilir fikri sağlam temellere sahiptir. Özellikle bin dokuz yüz doksandan bugüne Sovyetler Birliği'nin çökmesi ve Berlin Duvarı'nın yıkılmasından sonra dünya siyaseti çok önemli bir sorunla karşılaştı. Kültürel kimlik temelli çatışmalar. Güney Afrika'da ırkçı rejimin ve Yugoslavya'da Sırp milliyetçiliğinin etnik milliyetçilik temelinde gerçekleştirdiği Ruanda ve Somali'de yaşanan soykırım düzeyinde insan kıyımları, terör saldırıları, iç savaşlar ve benzeri çatışma alanları insan güvenliğini, insan haklarını uluslararası ilişkiler içinde önemli çalışma alanlarından biri konumuna getirmiştir. Küreselleşme sürecinin olumsuz sonuçlarından biri olarak yoksulluk ve işsizlik sorununun dünya ölçeğinde yaygınlaşması ve zenginler ile fakirler arasındaki gelir ve refah uçurumunun giderek artması sosyal adaleti de çalışma alanı haline getirmiştir. Uluslararası ilişkileri harekete geçiren aktörlerden beş tanesi önem ve güç sırasına göre şu şekilde sıralanabilir. Ulus devlet, uluslararası örgütler, uluslararası şirketler, ulus devlet altı örgütler ve sosyal hareketleri de içeren sivil toplum. Birinci olarak ulus devlet, uluslararası ilişkilerin ana ve hala belirleyici aktörüdür. Ulus devlet, ülkenin alansal bütünlüğünü tanımlayan, yasa yapma ve uygulama kapasitesine ve hakkına sahip, merkezi otorite ve uluslararası toplumda tanınmış, kendi ülke sınırları içindeki yönetimine dıştan müdahale olmamasını anlamlandıran egemen otoritedir. İkinci olarak uluslararası örgütler, devletler tarafından güvenlik, mali, ticaret ve benzeri alanlarda düzenleyici kuralları ve normları yaşama geçirmek için kurulmuş örgütsel yapılar olmakla birlikte zaman içinde ulus devletler üzerinde etki yaratma kapasitesine ulaşmışlardır.
Üçüncü olarak uluslararası şirketlerde, uluslararası ilişkilerde önem kazanıyorlar. Ekonomi alanında hareket eden, ticari, mali ve hizmet sektörleri üzerinde odaklanmış, direkt ve dolaylı yatırım alanlarında yer alan uluslararası şirketler, uluslararası ekonominin taşıyıcı ekonomik aktörleridir. Dördüncü olarak özellikle son on yıldır güç ve önem kazanan devlet altı örgütler üzerinde durmalıyız. Bu aktörler sivil toplum gibi gözükmekle birlikte sivil değerlerden uzak, amaçlarını gerçekleştirmek için şiddet uygulayabilen örgütlerdir. Beşinci aktör olarak küresel sivil toplumu gösterebiliriz. İnsan haklarından çevrenin korunmasına, yoksulluğa karşı mücadeleden barışın korunmasına, geniş bir yelpazede küresel ölçekte hareket eden sivil toplum kuruluşlarının da görünürlüğünün ve öneminin arttığını gözlemliyoruz. Savaş olasılığını engellemek için kurulan Milletler Cemiyeti'nin başarısız olması ve özellikle İkinci Dünya Savaşı'nın yarattığı tahribat, devlet ve güç temelinde dünyayı yorumlayan realizm yaklaşımını uluslararası ilişkilerin egemen yaklaşımı yapmıştır. Realizm, yani gerçekçilik, uluslararası ilişkilerin temelini uluslararası politika olarak görür ve bu nedenle de güvenlik gereksinimini bu ilişkilerin kurucu unsuru olarak tanımlar. Realizm hala uluslararası ilişkilerde egemen konumunu korumakla birlikte devlet ve güvenlik eksenli hareket tarzı içinde değişimi açıklamada ve uluslararası ilişkilerin giderek karmaşıklaşan yapısını anlamada sorunlar yaşamaktadır. Bu sorun alanlarından birisi ekonominin giderek önem kazanması ve bu alanda uluslararası ve bölgesel örgütlerin güçlenmesidir. Bu noktada idealizm ya da kurumsalcılık diyebileceğimiz yaklaşım önem kazanmaktadır. İdealizme göre uluslararası örgütlerde devlet gibi uluslararası ilişkilerin önemli aktörleridir. Realizm ve idealizm uluslararası sistemde daha çok düzen ve sürekliliğin sağlanmasını amaçlayan yaklaşımlardır. Var olan sistemi ve düzeni koruyan hareket tarzları içinde benzeşirler. Dünya sistemine göre uluslararası ilişkilerin bir merkezi vardır. Bu merkezde on altıncı yüzyıldan bugüne dünya sistemine anlam veren ve bu sistem içindeki güvenlikten ekonomi ve kültüre, devletten uluslararası örgütlere kadar tüm ilişkileri ve aktörleri belirleyen ve şekillendiren kapitalizmdir. Son yıllarda uluslararası ilişkiler alanında Birleşmiş Milletler ya da Avrupa Birliği gibi uluslararası örgütlerin ve küresel ölçekte hareket eden sivil toplum kuruluşlarının uluslararası ilişkilerde reform yaratabileceğine inanan, daha adil ve demokratik bir dünya yönetiminin inşa edilebileceğini öneren yeni bir yaklaşım ortaya çıkmıştır.
Bu yaklaşım dünya sistemine benzer eleştiriler yapsa da sistemin doğru normların devletler ve uluslararası örgütler tarafından içselleştirilmesi ve yaşama geçirilmesiyle düzeltilebileceğine inanmaktadır. Bu normların başında insan hak ve özgürlükleri, demokrasi, hukukun üstünlüğü gelmektedir. Modernite, uluslararası ilişkilerin tarihsel bağlamıdır ve bu nedenle de bu ilişkiler özünde Batı merkezli ve Batı'nın dünyanın gerisine hakimiyetini meşrulaştırmaya yarayan, hatta bu hakimiyetin sürmesine hizmet eden ilişkilerdir. Diğer yaklaşımlarda özünde Batı merkezli kuramlardır. Bu öneriyi yapan eleştirel kuram son dönemde önem kazanmıştır. Küresel çalkantı, bir diğer söylemle küresel kriz, etkileri ve etki alanı bakımından oldukça geniş olan, içerisinde siyasal, ekonomik, sosyal ve kültürel ve benzeri sebepler barındıran ve birbirleriyle sebep-sonuç ilişkisi olan problemler bütününe verilen addır. Küreselleşme bu temelde karşılıklı bağımlılık ilişkilerinin yaygınlaşma, derinleşme ve hızlanma süreçlerinin içinden geçtiği ve süreklilik gösteren çalkantı, yani türbülans durumu olarak da tanımlanabilir. Küresel çalkantı, yarın ne olacağını bilmediğimiz, çok boyutlu risklerin arttığı, geleceğe karşı güvensizlik duygumuzun yaygınlaştığı ve derinleştiği bir küresel risk toplumunu ortaya çıkarmıştır. Küreselleşme, gerek içerdiği karşılıklı bağımlılık ilişkileri, gerekse de karşılaştığı çoklu kriz temelinde güç ve iktidarın alanında coğrafi kayma ve gücün farklılaşması süreçlerini ortaya çıkartmaktadır.
En genel anlamı içinde uluslararası ilişkiler dünyamızda ülke içi değil, ülkeler arası ilişkileri anlamaya çalışır. Uluslararası ilişkilerin kapsamı içindeki güvenlik, ekonomi, demokrasi ve kültür, bize bu alan içinde çok önemli ve belirleyici olan güç kavramını anlamamız için de ipuçları vermektedir. Güç, en genel anlamı içinde bir aktörün diğer aktöre bir şey yaptırma kapasitesidir. Uluslararası ilişkileri harekete geçiren aktörleri önem ve güç sırasına göre şu şekilde sıralayabiliriz. Realizm, idealizm, dünya sistemi, inşa edici yaklaşım, eleştirel kuram. Bu programda uluslararası ilişkiler nedir, küreselleşme nedir, ulus devlet ve aktörler nedir soruları yanıtlandı. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi, Uluslararası İlişkilere Giriş ders kitabının birinci ünitesinde yer almaktadır.